Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size YouTube'dan 4000 saat izlenme hilesini göstereceğim. Para kazanmaya çalışırsınız arkadaşlar. Beni takip edin, bekleyin. Videoya geçelim arkadaşlar, size göstereceğim. Evet arkadaşlar, sitenin ismi Sosyalzade. Burada bir sürü hizmetler var arkadaşlar. Bakın YouTube, Instagram, TikTok, abone. Burada yapmanız gereken arkadaşlar, hilelere basıyorsunuz. Aşağıya geliyorsunuz bakın. Instagram takipçi hilesi, TikTok, YouTube, YouTube abone hilesi bakın. 4000 saat izlenme hilesi. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Video linki diyor. Bunu şey yapacaksınız. Bakın linki değil de video linki değil, kanal linkini kopyalayacağız arkadaşlar. Bakın CTRL yaptık. Buraya yapıştırdık. Miktar önemli değil arkadaşlar. Başlat dedik bakın. Görevleri tamamlayın diyor. Instagram'da bizi takip edin diyor. Ben takip etmişim arkadaşlar. Bakın şimdi onay verecekler. Onları takip etmeniz gerekiyor. Bakın onay verdi. Başla dedim. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bakın 43 kişi şu an bu sistemde. Ben yaptım arkadaşlar. Onay verecekler. Onları bekliyorum. Siz de aynısını yapın. Size sitenin linkini vereceğim. Daha fazlası için kanalıma abone olup videoyu beğenin. Daha fazlası gelecek arkadaşlar.